Yalan. <laughs>
<laughs> Abi sen yapamadın. Bak gel bak. Bak kaydıraktan kayıyor diyorum, sen inanmıyorsun sen. Bak bak şimdi. Şöyle kaydın ya. Bırakıyorsun. Hop kendi kendine gidiyor.
Yemin et.
Evet, kendi kendine gidiyor. Sen niye yapamıyorsun abi?
Oğlum yalan söyleme ya.
<laughs> Yalan söylemiyorum abi. Gel burada dene. Ay dur çık.
Vallahi.
Çıkamadım. Gel burada dene. Bak ben kayıyorum bak. Çık sen bir. Bak şimdi. Şuradan başlatıyorsun bak. Gördün?
Sen bir şeye basmadın mı hiç?
Yok.
Araç geçiş noktasına geri döndü.
La yok oğlum. Vallahi yok.
Salıncağı bile biliyor musun abi?
Neyi?
Salıncağı.
Ya oldu amına koyayım.
<laughs> Aynen abi var ya.
Kaydıra dalga geçtim ben de.
Dalga geçiyorum abi. Kayıttayım bir de.
La oğlum ya vallahi inanmıyorum.
<laughs>
Oğlum vallahi.
Bana bir tane buradan Marlboro iç.
Araç bitiş noktasına ulaştı. Devre.
Aynen abi var ya ne adamsın.
Roller değişiyor.
Ya bu var ya ya.
Bir an inandın ama abi ciddi ciddi.
Aracı bitiş noktasına ulaştır.
Vallahi inanmam ya.
Ben gözümden yaş geldi gülmekten. Oradan bir tane büfe var abi. Oradan bir tane Marlboro iç alsana ama.
Ben nerede var la burada?
Sağda abi.
Oğlum bu büfenin camları kırılmış ya. Nerede sağda lan?
Sağında abi. Sağ tarafında. Bu tarafta da yolun sağında.
Burada mı?
Az önce kaydıran karşısında abi.
Ha. Selami büfe. Hayvanlar giremez yazmış bir daha buna koyayım. <laughs> Vay ama.
Pingim düzeldi abi.
Araç geçiş noktasına ulaştı. Araç geçiş noktasına ulaştı.
Aa. Ne araba durdu lan doğru amına koyayım.
Durdu, ben de diyorum niye gitmiyor?
Ama bomba geçmiyor lan.
Araç bitiş noktasına ulaştı.
Gladio kazandı. Maçı kazandı.